Enis Kirazoğlu'nun oyunu. Denemek için kol taktım. Derler bakalım. Ellemeyeceğim. Sesleri ellemeyeceğim. Tabi tabi. Vasıfsız klon. Peki. Ha. Vasıfsız klon işte. Bir dakika. Kimse sen demiş lan, ona bakacaktım. Abi bu ne ya? Lik yazmışsın.
Lick, lick, lick my balls.
Leş. Ajan klon. Hop. Camlarla mı kırılıyor? Yeşil değil mi oğlum? Ha, fall damage var. Bu güzelmiş. Güzel. Ben avcı. Bruh. Onlar. Yanlış tuşlara bas. Onlar level atladı orada. İyiymiş. Hani iyiymiş de kullanmadık. Ne oluyor oğlum? <laughs> Oyunun kendisinden geliyor ses şu an. Meme sound. Life kutulu. Güzel. Artı yemiyor bu. Gözlere bak. Ne oluyor oğlum? Ne? Elektriği öldüm sandım ya. O pellerini biliyor mu? Neyse. Bu ne oğlum? Kullanılmış bir çanta. Kullanılmış bir çanta. Ha, peri atmak için. God of War'daki ile aynı tuş. Fırlıyor bir de bak. Kalkan kırma da var God of War'daki gibi. Hediyeler coin. Ne yaptım?
Ühühü, tam Enis abimin yazacağı bir replik. Bir parayla besmiyor. Baba değil mi? Replikleri kesin Enis abi yazdı. Ha, duygularla da bir şey alabiliyorsun. Pozitif olsaydı bunu alabiliyormuşum biz. Bu kim oğlum? Niye 10 metre bu kadın? Şef. Evet. Pozitif alalım bir de. Bok değiştirmiyor. Bunu bilmiyorum. Glock 17 olsun. Ya. <laughs> Abi shitpost gibi abi, sese bak. Ananı bulacağım yer. Bu ne lan? Nişancı klon. Hepsi klon abi. Ne abi, öpüşeceğiz mi? Mermi sınırsız mı? Hayır. Bitince fırlatıyor. Nasıl? Ay anam. Niye NPC gibi oynuyorum şu an? Kaybol lan. Kız öldü mü oğlum? Hı. Bu ne ara gitti oğlum? Çocuk. Ha, ben de onu diyecektim. Aklımdan Enis abinin sesi yankılanıyor böyle diyalogları okurken. Saçma sapan. Evet, söyleniyor. Tamam, denemiştik. Ne abi şu an? Teker teker gel. Northern Chest'e çıktı herhalde. Bekleyeceğiz mi? Upgrade almalarını bekliyoruz. Tamam. Wrestler. Bu ne oğlum? Babam bu değil mi?
Ananı bak o yanlış oldu. Arada da kart atmak lazım. Hepsini ezberlesem iyi aslında. Bir dakika. Al devam. Mal oldum ya. Ölmedi bu. En az 2,5 koymalarından. Ha ben de bunu diyordum. Güzel bak bu güzelmiş. Abla çok güzel. Çocuğu koruz. Resident Evil'da da böyle bir şey vardı 2'de. <laughs> Infamous. Geldi aklıma. Güzelmiş. Mavi ejder mi? İyiymiş. Dakika sürdü. Böyle milli oyunlarımıza destek olmak için lütfen Steam'den istek listenize eklemeyi Erzurum daha iyi.
Dilden aciz, sessiz sagopa dilsizi. Vaktim gelir şimşek çakar, kırılır dilimin kemiği. Güçlü rüzgar nefesi selvi dağ tepesini viran etti. Kalp hayat endişesiyle akan zamanı tavaf etti. Gözler sözlerin sertliğiyle yaşa bulanıp ah çekti. Sensiz geçen günlerin kazası yok be sevgilim. Saadet yanımdan ayrılmasın, kasvet ağacını taşladım. Ham meyveler.